2 haftada en çok tabak yapan yarışmacısın. Kaç tabak yaptığını biliyor musun?
Kaç?
10 tabak yapmışsın.
Şefim evde ben size bir şey söylüyorum, yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Kimse bir deneme yapmıyor. Sabah bir başlıyoruz yemeğe, akşama kadar. Ben ne zaman birini görsem yım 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 yım.
Oğlum çalışıyoruz diyorlar.
Çalışıyorlar, tamam doğru söylüyor. Ağız böyle yım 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 yım. <laughs> 7/24 ağızlar çalışıyor şefim.
Şekerpare yaptım, kazandibi yaptım bunlara. Üç tepsi şekerpare yaptık ya.
şefim o kadar.
Nachos'u en son parmaklarını yapıyordu ya.
Yemek için. Şefim hastanelik oldu, parmaklarımı yemişim. O kadar güzel yaptım acısı.
Sana evde ne görev veriyorlar genelde?
Şefim ben genelde ayak işleriyle uğraşıyorum. Alper çöp atılacak. Alper yerler temizlenecek. Ya ben genelde kaptanlığı sevmedim şefim. Kaptanlık bana göre değil.
Niye?
Çünkü şimdi adam yazacak bir şey düşünüyor. Ulan kim yazsam kim yazsam. Bir şey bulamazsa kaptanı yazıyor. Sebebi yok ya. Öyle ne yazsam ne, ha, kaptan var şurada. Şurada görürse yani. Göremezse yazmıyor da hani yazarken denk gelirsen direkt yazıyor şefim.